İlk cinsel deneyim konusunda orada annemin bir şey ısrarı vardı. Özel bir şey olsun, özel biriyle olsun, hemen olmasın.
Hmm.
Onunla ilgili böyle daha kontrolcü yaklaşmaya çalışıyordu ben lisedeyken. İşte sevgililerim olmaya başladı. Belli ki artık öpüşüyorum <laughs> falan filan. Yani sevgilim ne oldu? Yani daha böyle sevgilim sevgilim biriyle olsun. Öyle oldu, evet. Hatta ilk seviştiğim haftada çok komik bir şey oldu. on yedinin sonlarındaydım. Ve işte bir şey yaşadım ve inanılmaz panik oldum. Ve yedide böyle sessizce eve girdim. Annemle babam uyuyor. Ve böyle gidip anne, anne uyan, anne çok kötü bir şey oldu, uyan. Bir kadın çok panik oldu tabii ki. Ne oldu falan, mutfağa geçtik, söyleyemiyorum. Söylesene kızım, ne oldu? Anne ne yapacağım bilmiyorum. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Çok kötü. Ve annem panik, hemen söyle ne oldu dedi. Ben böyle içimde prezervatif kaldı. <laughs> Ve o kadar benim için dehşet verici bir şeydi ki yani o. Çünkü nereye gitti yani, <laughs> anlatımı nereye kadar gidebilir o, içeride neye dönüşecek? Ve o kadar böyle o panikle ve annemin tepkisi şöyle oldu. <laughs> Diye gülmeye başladı, o kadar korkmuş olmam.